Ay yavrum, bu neymiş? Buradan sökmüşler akit. Sandığı bu, şu renkli taşlara bak. Ay yavrum, ne resimli taşlar bunlar. Neymiş süslü püslü. Ay ya. Şuna baksana. Bu ne, aynı sandığa benziyor arkadaş bu. Bu neymiş dümdüz öyle lan, hiç mi? Erinmediniz bunu etmeye. Yani özel fabrika kalıp dökse böyle dökemez, şuna bak ya. Vallahi billahi. Sandık gibi, şuna bak. Bak. Şu ne? Şurada ufak bir şeymiş. Aha. Mermer mi neymiş lan şu da? Dörtgen taş. Ay ya, nasıl kesmişler, ne etmişler? Ulan ben ağacı böyle demem ya. Ay yavrum ay. Neyse.